Efendim herkese güzel bir perşembe günü, Işık Ökte ile perşembe günü o heyecanla beklediğimiz sohbete ulaşmanın haklı gururu içerisindeyiz. Ben girizgahları bu ara baktım. Biraz çenem düşmüş, çok fazla uzun tutuyorum. Ee, o yüzden hemen Işık'a hoş geldin dedikten sonra böyle biraz daha e, girizgahı soru cevapla yapalım istiyorum. Işık'cığım hoş geldin, nasılsın, iyi misin?
Ee, vallahi şükürler olsun, sağlığımız sağlığımız yerinde olsun, ee, ailemiz iyi olsun. Biz de biz de biz de iyiyiz Artunç'um.
Maşallah.
Ee, herkese e, sağlıklı bir perşembe günü diliyorum.
Eyvallah, eyvallah.
Ee, yani bugün konular tabii fazla. Bu dünya faiz, faiz oranlarındaki geri çekilme e, dünyanın bir numaralı konusu olarak gözüküyor.
Fazla.
E, Çin'in e, açıklamaları emtia tarafında e, özellikle o petroldeki son gördüğümüz yetmiş yedi dolardan geri çekilme, e, dört dolarlık, ama tabii yani yetmiş yediden yetmiş üçe düştük diye büyük bir parametrelerde, büyüme parametrelerinde değişiklik yok ama şu anda Artunç e, yavaş yavaş e, bu son gelen Avustralya'daki kapanma haberi sonrası, çünkü e, Delta varyantının Avustralya'da görülmesinden sonra Avustralya tekrar e, kapanmaya gitti. Şu anda dünyada e, konuşulan ana konulardan bir tanesi, acaba büyüme oranları e, bu son konuşulan e, rakamlar gibi gelebilecek mi? Yani A B D bu sene yüzde yedi büyüyebilecek mi? Dünyada ortalama yüzde altı buçuk büyüme oranı tutturulabilecek mi? Bence şu anda en büyük soru işareti o tarafa kaymaya başladı enflasyon tarafında.
Peki, yani bir miktar yani enflasyon nasıl olsa gelecek, büyüme var falan filan diye piyasalar korkarken şimdi üstüne yani enflasyon gelecek gözüküyor tabii, var da zaten ama bir de üstüne öyle güçlü büyümeler olmayabilir mi korkusu geliyor gibi gözükmekte. E buna şey diyorlar galiba değil mi? Hani stagflasyon denmez tabii buna. Türkiye için denebilir belki. Yani düşük büyüme ve yüksek enflasyonu Türkiye için geçerli.
Evet, o Türkiye için.
Dünya evet. Dü- dünya içinse yüksek büyüme beklenenin bir miktarı altında olsa da ama e, hafif, orta düzeyli de bir enflasyon. Peki bunu şey e, bir e, çevirelim. Şimdi e, bu korkularla birlikte hani buna bir genel cevap verelim önce.
Ee, Artunç, piyasalarımız açısından da bu hafta çok konuşulan tabii üç dört tane konu var. Ben Merkez Bankası konusunda artık e, hani o çok konuşuluyor. Onu bir konuşma şey olarak görmüyorum. Yani e, e, hani Merkez Bankamız ne açıklama yaparsa yapsın, dünyanın en kötü para birimi olarak bu sene devam ediyoruz.
Geçelim onu abi.
E, sekiz yetmişlerde. E, yani e, Bir türlü do- dolarizasyonun terse dönüşü olmuyor. E, olmasına da imkan yok. Çünkü e, insanlar çıkan enflasyon rakamlarının e, gidişatını gördükçe bakıyor, yüzde kırkın üzerinde bir tüfe var. Zaten diyor çok yakın zamanda diyor bu enflasyon rakamlarına tüfe yansımaya başlayacak. Çok yakın bir zamanda insanlar bakıyor. Bana şu anda bankadan verilen yüzde on sekiz buçuk mevduat oranı çok düşük kalacak. Ben zaten yine gidip dolar alacağım diyor. E zaten onun içinde o psikolojiyle dolar düşmüyor. Yani ben Merkez Bankası hakkında artık konuşmayı e, şey görüyorum. Yani boş nefes kaybı olarak görmeye başladım artık. Ondan sonra ikinci önemli konu da yirmi sene evvel Hanzade Doğan ve takım arkadaşları tarafından kurulan Türkiye'nin önemli bir değeri haline gelen Hepsiburada adlı firmanın Nasdaq'taki halka arzı oldu. Şu anda e, bu kadar düşük bir satış oranıyla üç nokta dokuz milyar dolar piyasa değeriyle Nasdaq'ta işlem gören Hepsiburada'yı gerçekten gönülden tebrik etmek lazım diye düşünüyorum.
Peki şimdi yani para Amerika'ya dönüyor. E, futbol vatanına dönüyor. Bunların arkasında hep zannediyorum Hepsiburada'nın da Nasdaq'a dönmesi gibi bir şekilde altyapının, gerçekten kendini iyi hissetmenin, doğru şeyleri doğru yerde, doğru şekilde yapıyor olmanın bir etkisi var. Şunu söylemeye çalışıyorum. Yani böyle e, afaki laflardan e, falan e, hoşlanmıyorum ama şu, şu şunlara bir dikkat etmemiz lazım. Ya sev ya terk et. Kardeşim hem seveceğim hem terk etmeyeceğim. Ama bu işin mantığında işi doğru yapmak var. İşi doğru yapmak. Yani senin e, okuttuğun bir milyon dolar harcadığın çocuğun eğitim alırken Amerika, İngiltere üniversitelerinden eğitim alırken harcadığı parayı orada çalışmak için o ülkelere veriyor ve sen bu değerlerini yine oraya kaybediyorsun. Hepsiburada Borsa İstanbul'da niye arz olmuyor da gidip Nasdaq'ta arz oluyor? Bunlara bir cevap veriyor olmak lazım. Bu cevabı ben veremem. Işık Ökte daha iyi verir. Işık'cığım ne diyorsun?
Evet. Bu da çok konuşulan konulardan biriydi Artunç. Bu konu üzerine ben de e, piyasada e, kendime yakın gördüğüm, e, yani kendimden bir şeyler kapabildiğim insanlarla bu konuda çok konuştum. Yani Hepsiburada'nın Borsa İstanbul'la Nasdaq beraber halka arzı niye olmuyor? Ee, olmaz. Çünkü yani Borsa İstanbul'da halka arz edilen bir şirketin gerçek değerine, yani sermayedarının gerçek değerine ulaşabileceği bir ortamın biz çok uzağındayız.
Biz geçen cuma günü gelişen ülke piyasalarına relatif tarihi dipte bin dokuz yüz doksan dört, iki bin bir, iki bin sekiz ve e, son yaşadığımız işte e, Naci Bey'in göreve gelmesiyle iki bin yirmi Ekim'inde e, değişen, hani e, Berat Bey'in gitmesi, Naci Bey'in göreve gelmesiyle değişen ortamda şimdi baktığımız zaman e, Artunç, buralardan daha kötü bir yerdeysek biz, Türk lirasının alım gücü, reel kur endeksi ne demek? Dün birileri açıklamaya çalışıyor. Yani reel kur endeksi şu demek: senin ticaret yaptığın ülkelere karşı alım gücünü gösteren reel kur endeksidir. Bu bin dokuz yüz seksen senesinden beri ölçülürken, seksen bir galiba, özür dilerim.
seksen bir.
Şu anda altmış seviyesinin altına en düşük değerdeyse bu ne anlama geliyor? Senin alım gücün tarihi dip seviyede. Senin alım gücün. Yani sen gidiyorsun bir şeyi almak istiyorsun, bir mal satın almak. Mesela senin ihracatçın ilk önce mal ithal etmek zorunda değil mi? İkame. İşte o malı alırken senin alım gücün en kötü durumda. E böyle bir ortamda bir de dedim ki kendi kendime, ya Nasdaq dünyanın lider teknoloji endeksi. Bir de Borsa İstanbul'a. Borsa İstanbul'a en iyi bakış şekillerinden biri benim için satış oranları olmuştur Artunç.
Hmm.
Satış daha önemlidir. Net kardan e, ya da e, belirli çarpanlardan.
Hı hı.
Çünkü satış oynanamayan bir değerdir. Sen her zaman net karla ya da belirli işte e, P D D'de, F K, bütün baktığımız çarpanlarla oynayabilirsin ama ne kadar mal sattığınla oynayamazsın. Yani o e, revenue dediğimiz rakamla şirketler oynayamaz. C F O'lar bin bir tane aradan bir şeyler yapıp, dedim ki bunlara bir rakamla bakmamız lazım.
Hı.
Yani Türkiye'nin, ben kendi kendime abi dedim çok önemli bir senelik şey var, çıkıyor I S O beş yüz rakamları, değil mi?
Evet.
Türkiye'nin en önemli de şirketleri ilk on sırada mesela sıralamış sevgili kardeşlerimiz I S O beş yüzün yayınlanmasında Tüpraş, Ford Otosan, Oyak Renault, Toyota, Petkim, Star Rafinerisi, Arçelik, Tofaş, Ereğli Demirçelik, İskenderun Demirçelik diye gidiyor. beş yüz tane. Artunç, bu beş yüz tane şirketimiz iki bin yirmi senesinde Ne kadar satış yapmışlar? beş yüz şirket, I S O beş yüz. bir nokta iki trilyon lira. bir nokta iki trilyon lira. İyi bir rakam gibi duruyor. Ortalama dolar kuruna iki bin yirmide yedi sıfır iki. yedi kırk üç. Sene sonu kapanışı yedi sıfır iki ortalama. yüz altmış sekiz milyar dolar. yüz altmış sekiz milyar dolar satış yapmış. Bir numara Tüpraş'tan beş yüz numara kim bakmadım. O listeye giren ve Türkiye'nin ana değerleri olarak gördüğümüz şirketler.
Evet.
Şimdi bir de dedim, gelişen ülkelerin, gelişen ülkelerin ve dünyanın şirket satış değerlerine bakalım. Mesela dedim ki gelişen ülkelerin endeksinin en büyük birkaç tane şirketi aklıma geldi. Mesela bizde ne var? Enerji şirketi. Mesela kendi kendime şu Suudi Arabistan'ın Aramco şirketi yüz beş milyar dolar.
Hı.
Bizim beş yüz şirketimizin otuz yedi milyar dolar üzerinde Suudi. Dünyanın gelişen ülkelerdeki bir numaralı enerji şirketine Çin Petroleum, China Petroleum. Yani devletin petrol şirketi Çin. üç yüz beş milyar dolar. Neredeyse bizim beş yüz şirketin iki katı.
Tabii.
Bak Artunç, şeyden filan konuşmuyorum. Dünyanın bir numaralı satış yapan şirketi her zaman Walmart. Walmart olmuştur. Walmart bizim ülkemizde yok ama Walmart dünyanın en büyük perakendecisi.
Merak.
Walmart şirketinin biraz dünya ile ilgilenen kardeşlere, bizi dinleyen Walmart şirketinin kuruluş tarihini, kurucularının hangi vizyonla hareket ettiklerini okumalarını isterim. Biraz, biraz öğren, bunu okumalarını isterim. Walmart şirketinin geçen seneki satışları beş yüz yirmi dört milyar dolar. Dünyada küresel satış oranı. Bak teklere hiç girmiyorum işte Amazon üç yüz seksen altı milyar dolar, onları da çıkardım tekleri sıra sıra. İki numarada Apple var iki yüz yetmiş dört, Google yüz seksen iki. Ben dedim ki ya dedim şeyler, gelişen ülkelerdeki rakamlar ne? Dünyadaki rakamlar ne? Ya Artunç, bizim ilk beş yüz şirketimiz bu satışlardayken bizim borsamız bir yere gidebilir mi?
Biz bir değer yaratamamışız. Şimdi diyecekler ki bu şirketleri abi ben kimim? Koca Tüpraş'ı, Ford Otosan'ı aşağılayacak. Bu şirketleri yaratan insanlar, çalıştıran yöneticiler bu listede ilk ona sokmuşlarsa bu şirketleri demek ki çok iyi bir iş yapıyorlar. Ama biz dünya değeri yaratamadık. Onu söylemeye çalışıyoruz. Biz dünyada hiçbir yerdeyiz. Onun için hepsi buradanın üst yönetiminde de Y K toplantısı oluyor. Adam bakıyor diyor ki abi diyor boş ver ya, Borsa İstanbul'da ne değer çıkacak ki diyor. Biz bunu halka arz edeceğiz, kime satacağız diyor. Fidelity yok, Temasek yok, Abu Dhabi, Dubai fonları yok, e, Amerikan fonları, Boston'daki fonlar yok. E kime satacak abi? Ayşe teyzeye mi satacak? Gel kardeşim bankandan on bin lira K M H kredi kullan. on bin lira da sen koy teyzeciğim, yirmi bin liralık hepsiburada hissesi al, al mı diyecek. Ne yapacak abi? Sen bana anlat.
Işık Ökte.
Rakamlar ortada. Tabii ki Nasdaq'a gidecek. Bak para evine dönüyor. Dün yazdım sana. Para evine dönüyor. Nereden evine dönüyor? Bak Mart yani ikinci çeyrek başlangıcından dünya hisselerindeki hareketlere bak. A B D hisseleri dün akşam tarihi zirve kapadı. Son yani Nisan başından bugüne kaç hafta geçti? on dört hafta. on dört haftada A B D hisseleri yüzde on yukarıda. Gelişen ülke hisseleri ne yapıyor biliyor musun? Sadece yüzde iki yukarıda. Aradaki makas öyle bir açılıyor ki para hisse senedinde de açılıyor. Şu anda gelişmiş ülkeler, gelişen ülkeler rasyosuna baktığında tarihi dip seviyelerde Artunç. Biz diyoruz ya Çin'e acayip para giriyor. Mesela bu sene Tayvan hisseleri yüzde on sekiz yukarıda. Semiconductor firmaları kopuyor. Neden? Tedarik zincirinde şey var, inanılmaz bir talep var. O tedarik zinciri kırılmış. Biz bu tedarik zincirinde neredeyiz? Bizim yarı iletken yapan fabrikamız mı var? Ne yarı iletkeni abi? Biz paraları duble otoyollarına, işte para gelirken bize duble otoyollarına, hava yollarına ve A V M yapımlarına ve tüketici harcamalarına gömmüşüz. Tüketiciye para vermişiz, git sen ev al diye abi. Bizim paralar gelirken bizim ülkemize buna harcanmış. Adam gitmiş orada fabrika kurmuş. Şimdi onun için abi hepsiburada halka arzı neden Borsa İstanbul'da olmuyor diye sormayacaksın. Neden herhangi bir sermayedar Borsa İstanbul'da şu fiyatlardan halka arz yapsın diye soracaksın. Adam yapıyor çünkü başka bir yere gidemiyor.
Değil mi abi? Başka bir yere gidemiyor.
Evet. Evet.
Yani ben bak şimdi doğruları konuşmak lazım insanlarla.
Evet.
Bazı şeyleri anlatıyoruz hani dünyanın en kötü piyasasıyız filan diye. O zaten rakamda adam görüyor. Kolombiya bu sene yüzde on dokuz, biz bu sene yüzde yirmi iki aşağıdayız. Gelişen ülkeler yüzde dört yukarıda. Dünya piyasaları yüzde on üç yukarıda dediğinde o bir rakam. Ama o rakamın işte arkası var. O rakamın arkası da ya şu anda biraz daha Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanımız hukuk ve adalet reformu konusunda biraz daha şey yaparsa, adımlar atabilirse, abi şu anda yabancıların özellikle Avrupa, Asya ve A B D fonlarının burada satın almak istediği yüzlerce şirket var. Çünkü dünyada Türk şirketlerinden daha ucuz şirketler kalmadı ki. Kalmadı abi, kalmadı.
Evet. Evet.
Yani bizim abi olaya buradan bakmamız lazım. Yani hepsiburada neden Nasdaq'ta halka arz yaptı? Neden ikili list, ona dual listing diyoruz ya, hem Borsa İstanbul hem şey yapmadı.
Ya.
Budur nedeni abi. Bu okuduğum rakamlardır.
Evet. Anladım. Sayın Işık Ökte, benim de sorum şu o zaman. Ya sen iki tane hisse söyle de yolumuzu bulalım ya. <laughs> Yani mevzu bak bak Işık şunu söylemeye çalışıyorum.
Abi o tabii.
Abi sen e, ve diğer arkadaşlar biz burada olması gerekeni doğruyu sıkılmadan, çekinmeden söylüyoruz, söylüyoruz, söylüyoruz. Kimsenin umrunda değil. Bak net. Herkes ne havada biliyor musun? Ya iki tane ışık ökte hisse söylesin de yolumuza bakalım havasında.
Evet.
Böyle olursa biz dünyanın en ucuz hisse senedi piyasası de en ucuz hisse senedi piyasasında ah ben küçük yatırımcıyım beni çarptılar, çarpıyorlar diyenler değil. Ama öte yandan da abi iki tane hisse söyle de yolumuzu bulalımla böyle döneriz. Kendi küçük dünyamızda. Değil mi? Yani yanlış mı düşünüyorum abi? Yani esas mevzumuz bu.
Yok.
Ne yapacak yatırımcı? Abi üç kuruşu var işte, döviz alıyor, bilmem ne alıyor. E niye döviz alıyor? Çünkü enflasyondan korumak için. E orada da çok enteresan işler var şimdi. E, yani tutuyor, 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 tutuyor. Öyle işte şimdi sen biraz önce söyledin. Kaç? yüz altmış milyar dolar mı? yüz kırk milyar dolar mı satmış? Satış yapmış, ciro yapmış. Abi zaten yüz yirmi sekiz milyar dolar rezerv şey yapmışsın, kaybetmişsin. Yani ne fark etti? E, el elde baş başta <laughs> devam ediyoruz. Neyse abi sen kaldığın yerden devam et, ben koptum.
Yok. E, Artunç, yani bunlar e, benim de psikolojim haliyle gidip geliyor. Çünkü kendi kendime bazı şeyleri sorguluyorum. Geçenlerde bir dostum e, bana kahveye gelen çok güzel bir şey söyledi.
Gerçekten, gerçekten tarihi bir tarihi bir hisse senedi ralisi kaçırdık, tarihi. Ve e, öyle bir öyle bir sermaye birikimi olabilirdi ki bu ülkede, değil mi? Hisse senedi ralisi ne demek? Sen üç çeşit, üç çeşit gruba, insan grubuna önemli bir aktarım yapıyorsun demek. Bir, şirket kurucuları ve sermayedarları. İki, yatırımcılar, değil mi? Yani insanoğlu. Üçüncüsü ve daha da önemlisi, şirket değerleri arttıkça, banka bilançoları iyileştikçe, yani o şirketlerin çok finansman, değil mi? Finansman giderlerinin kazançlarına oranı düştükçe adam adam gidip başka projelere de girebiliyor.
Yatırım yapacaklar abi.
Şimdi sen, evet, yani bu çok güzel bir yorumdu kendisinden gelen.
Tabii.
Abi ben bakıyorum, evet, inanılmaz iyi gördüğüm hisse senetleri var. Çünkü dünyada bakıyorum, enerji tarafı çok iyi gidiyor. Madencilik tarafı inanılmaz iyi gidiyor. Bak altın, altın bin sekiz yüz dolarda, bak altın bin sekiz yüz dolarda dünyada hala altın madencilerine inanılmaz bir talep var. Alüminyum fiyatı kopup gitmiş. Dünyada boksit madencilerine inanılmaz bir talep var. Dünyada şu anda bir numaralı para girişi olan hisse senetleri yeşil enerjiyle, fon, değil mi? Yeşil enerji fonlaması yapan hisse senetleri Türkiye'de de başladı.
Evet.
Ondan sonra tarım hisse senetleri. Çünkü dünyada hani baktığın zaman şimdi Borsa İstanbul'da bunların iz düşümü olan hisse senetleri var. Var, var değil mi abi? Mesela Hektaş var. Oyak Holding'de tarım endüstrisini ben lider olarak görüyorum. Koza Altın var, Verusa Holding var. Ya baktığımız zaman çok önemli hisse senetleri var Artunç. Fakat bunlar değerini bulmuyor. Çünkü insanlar bizim borsamıza para sokmuyor, bireysel yatırımcı dışında. Onun için değerlerine çok uzak trade ediyor. Yani birisi bana diyor ki abi ya böyle bir mevduat ortamında yüzde on dokuz ben mevduat bankada alıyorum. Borsaya para konur mu? Ya ben ne diyorum ki senin enflasyonun, senin hissettiğin enflasyon yüzde on dokuzun altında mı diyorum ya? O öyle bir şey imkan var mı Artunç?
Yüzde otuz. Tabii. Tabii tabii. Tabii. Tabii.
Ya anladın mı? Adamın, adamın baktığı yüzde on dokuz ona çok yüksek geliyor ama adam arka tarafını onun düşünmüyor. Onun için Artunç bak burada Olaylar benim gözümde hepsiburadadan açıldı. Çok değerli, yani Getir yedi milyar dolar, senle konuştuk dört milyar dolar, hepsiburada. Bütün hepsi bu ülkenin değerleri. Ama bu ülkenin değerleri Nasdaq borsasında olmasa, Tiger fonu girmese, dünyanın en önemli serbest girişim sermayeleri Getir'e girmese buraya gider mi?
Gidemez. Gidemez.
Ülkemizde para mı var? Yok. Hayır yok. Yani hani ülkemizde çok iyi teknoloji firmaları da var, tarım firmaları da var, madenciler de var. Ama bunlara para gelmiyor. Bizim onun için her zaman diyorum bak, elimizde bir kitap yapıp bu yatırımcıların hepsine San Francisco'dan başlayıp böyle dünyayı dönerek San Francisco, Çin, Japonya, Singapur, Dubai, Abu Dhabi, dünyayı şöyle dönüyorum. Londra, New York. Ters taraftan dünyayı döndüm. Bu insanlar elimizde bir kitapla Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi midir? Cumhurbaşkanlığına bağlı Ekonomi Politikaları Kurulu mudur? İşte Hazine ve Maliye Bakanlığı mıdır? Abi biz bunu yapmazsak olmaz ki. Biz bu fiyatlardan Türkiye'yi satmazsak, sata ya da satamıyorsak bu fiyatlardan, o zaman biz hiçbir şey yapamayız bu, bu hayatta Artunç. Hiçbir yere gidemeyiz.
Işık Ökte, hislerime bu kadar güzel tercüman olan <laughs> bir e, program olamazdı. Vallahi çok teşekkür ederim. E, bence olayı herkes biliyor da, e, görüyor da ama e, bir şekilde o görülen, bilinen şey ya şahsi çıkarlardan ya başka nedenlerle bilmem ne gitmesi gereken yere ya gitmiyor ya gidiyor, gerekli karşılığı bulmuyor, ben bilmiyorum. Ama artık herkes şunun farkında. Türkiye finansal piyasaları, sermaye piyasaları bunu hak etmiyor kardeşim. Biz bunu hak etmiyoruz. Biz net yani biz dünyada bu şekilde yani ben şunu nasıl hak etmiyorsak yani kardeşim Türk futbolu e işte ona Krasic'e bilmem ne verip falan filan verip ya işte Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş çıkıyorsun.
Net. Net. Süpersin. Aynen bu. Aynen bu.
Ha, çık, çıkıyorsun, çıkıyorsun ondan sonra dışarıya Avrupa Kupası'na gitmek bile başarıydı. Bırak abi başarıyı falan ya. Neresi başarıydı? Ya bir tane gol atıp ondan sonra maç kazanamayıp dönmek mi başarı abi? Bırakın Allah aşkına. Dolayısıyla bence Türkiye çok büyük potansiyeli olan ve doğru adımlar atıldığında çok geleceği olan bir yer. Biz ekonomide ve sermaye piyasalarında bildiğimiz yerde bunu konuşuyoruz. Aksini konuşan varsa, aksini söyleyen varsa buyurun gelsin. Yani şundan olmuyor, bundan olmuyor. Biz her şeyi yaptık da olmuyor. Çünkü şöyle diye anlatsın bize. Ama ben Işık Ökte ne söylediyse bugün.
Bize, bize gelsin öğretsin.
Heh, öğretsin abi, biz varız.
İkimizin karşısına çıksın masada öğretsin bize. Yok abi bu doğru değildir senin anlattığın. Işık Ökte desin, gelsin bana öğretsin, canım olsun, kalbim olsun.
Aynen.
Ama ben bu anlattığımı görüyorum. Yani dünya çok başka yerlere gidiyor ya. Bu hisse senedi fiyatlamaları, yani biz resmen Öyle bir fırsatı te- tepiyoruz, teptik, tepi tepmeye devam ediyoruz ve bunun hakkında hiçbir şey yapmıyoruz.
Tabii.
Biz mesela dünyanın en önemli fonlarına niye gitmiyoruz elimizde şu fiyatlamalar varken? Neden bir pazarlama yapmıyoruz? Neden sürekli içeri çekiliyoruz?
Evet abi. Neyse. Ee, bu arada Nasdaq Borsa İstanbul'la ortaktı biliyorsun. Yani hani nereden nereye?
A- abi o abi şimdi şey, o abi bak o o sabaha kadar anlatırım bir şeyler, iyice iyice böyle suratım kızarmaya falan başladı sinirden.
Ayrı bir hikaye.
O onu başka bir programa alalım abi.
Peki Işık Ökte, sen sağlıklı, mutlu, huzurlu kal. Sen bize lazımsın kardeşim. Ee, güzel güzel bir gün diliyorum.
Sen de sağ ol.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.